Şu karıyı alın. Al şu karıyı. Şu karıyı al.
Çi tip çi zamane le babu vedade dilu cigerim qatiya vi der.
Düşün. Sikişiyorlar ve çocukları oluyor. Çocuklarını düşün. Hadi. Hadi düşün. Bunun çocuğuyla senin çocuğun aynı sınıfta. Hadi düşün.
Vedade dilu cigerim qatiya vi derde dünyayı.
Havalı gacı şari çok pahalı. Life, lifestyle bütün şişeler pahalı. Yeni ez yeni Benz çok pahalı. Drip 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 pahalı. Havalı gacı şari çok
Oh, hav hav hav.
pahalı. Life, lifestyle bütün şişeler pahalı.
İşte geliyor özel harekat. İşte geliyor özel harekat. Dın dırırın dın dırırın dın tı tı tın tın. Ocaktayım değil mi?
Gacı şari çok pahalı.
Cidden kısırlaştırmak lazım.
Life, lifestyle bütün şişeler pahalı.
Çok fena, çok fena, çok fena,
Evet arkadaşlar, alacaksınız bunu, vitrine koyacaksınız, vitrini kapatacaksınız. Oraya da bir koltuk koyacaksınız. Bütün gün bunu izleyeceksiniz. Şu güzelliğe bakın ya. Bütün gün izle bunu. İzle. Bütün gün izle. Çok tatlı çünkü
Bir şey söyleyeyim mi? Dişlerinin şey oldu, bu porselen oldu buradan belli amına koyayım. Buradan anladım o porselen dişleri.
benim sevgilim, değil mi?
Evet.
Oy ölürüm.
<laughs> Limon.
Toplanıp nereye gidiyorsunuz gözümden düşerek? Kimseler bir el uzatmaz mı şimdi yere düşene? Gelmiyorsun, duymuyorsun.
Bak ablacığım. Öncelikle tatlı değilsin. Bak. Umarım beni izliyorsundur. Öncelikle tatlı değilsin. Gerçekten güzel de değilsin. Güzel karıya güzel derim. Allah var derim. Allah yukarıda. on çuval sikim olsa birini de vermem. Bak bir tanesini. Hepsini kendime sokar öldürürüm yani. Daha iyi. Oğlum neyini kıskanacağım ya? Bir karıyı eleştirdim de niye kıskanç diyorsunuz bana ya? Vermem kardeşim, vermem. <laughs> Kendimi sikerek öldürürüm daha iyi. Korona tedavisinde bunları mı kullansak? Vallahi kız.
Amınıza vururum lan. Sen kimin amına koyuyorsun lan?
Ne yaptın lan sen?
Senin de amına koyayım.
Kameraman niye ölmedi ya? Anlamadım. Kız kameraman niye ölmüyor?
Eee Türk milleti koronadan korkuyormuş. Türk milleti hiçbir şeyden korkmaz ve bizde Türk göbeği var. Ve gücümüz var.
Ne diyecektim unuttum ya. Dur dilimin ucuna gelsene söyleyeyim. Neydi ya? Unuttum ya. Dur dilimin ucuna gelsene söyleyeyim.
Saçını kadınlar böyle yaptırıyor ya genelde. Bazı erkekler de yaptırıyor. İnanın güzel olmuyorsunuz. Gerçekten çok çirkin oluyorsunuz. Bu saç size yakışmıyor. Ne olur yaptırmayın artık. Ananızdan babanızdan üç yüz dört yüz lira almak için belki o parayı biriktirmek için bir sene uğraşıp o saçı yaptırıyorlar. Ya nefret ediyorum ya. Hayır yakıştığını da düşünmüyorum. Yakışıyor diyenler de götünden sikişiyordur yani. Nettir, anladın mı? Soğanlı menemen yiyordur. Yani anladın mı? Benim gözümde mantıyı sarımsaklı yiyordur. Sarımsağı gömüyordur. Sarımsağı yiyip öpüşüyordur ve sikişiyordur. Benim gözümde budur yani. Bundan yani ne bileyim. Benim gözümde yani bu adam Demet Akalın konseri kovalıyordur yani, anladın mı? Gizli gizli Demet Akalın dinliyordur. Club'larda Demet Akalın'ın remixleriyle eğleniyordur yani.
Öyle. İbo Show izliyordur. Açıyordur doktorları her sene tekrar tekrar Kanal yediden izliyordur. Habil ile Kabil izliyordur. Habil ile Kabil'deki şeytandan korkuyordur yani, anladın mı? Başka yani diyecek yani söz bulamıyorum. Daha nasıl hakaret edeyim? <laughs> Telefonu siktin, tamam. Telefona niye bakıyorum ya? Baktım hadi. yetmiş beş gönderim beğenilmiş. Çok teşekkür ederim bu arada. Çok sağ ol. Gürkan Karaca takip etmiş. Çok teşekkür ederim. Onun dışında takip eden çok sen takip etmiş. Çok teşekkür ederim. Efendim teşekkür ederim.
Dünyadan.
Diğerleri tek yumrukta öldü de diğer yoruldu. Aynen vallahi ahlakçı.
Bak bak Hacı Behir lokumu, Hacı Behir lokumu. Bizim Maraş'ımızın sarması nasıl attın ağzına öyle gider ağzına hoppada. Kuru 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 kuru.
Anneni sikeyim ya. Allahümme ya Resulallah.
Herkes bana Amerikalısın diyor. Amerikalı değilim. Türk'üm diyorum ben. Türk'üm, Türk.
Aa!
Türk'üm, Türk'üm ben.
Anneni sikeceğim artık. Yeter. Yeter amına koyayım ya. Bu çocuğu ya her yerde çıkıyor ya. Her yerde çıkıyor orospu evladı ya. Yeter ya. Senin anneni sikeyim, seni ünlü yapanı da sikeyim ya. Bu çocuğu ya. Siktir git artık ya. Yeter ya. Vallahi sikeceğim kendimi, öldüreceğim artık. Atacağım şuraya ya.
Ben Türk'üm, Türk. Ben Türk'üm lan ben. Türk'üm. Bu çocuk Amerikalı olsa beğenirdiniz. Bu çocuk Fransız olsa beğenirdiniz. Ama ben Türk'üm. Niğdeliyim. Bunlar da patates kası.
Hop hop.
Senin de ananı sikeyim. <laughs> Koyu ketçup hoş geldin. Aa, sen koltukta son nefesini veren balık taklidi yapsana. <laughs> Boş yapma. Modern bir felsefe, bir dakika, modern bir felsefi problem. Neden herkes cringe hissini yaşadığı halde aynı videoları çok komik yani. Hoşumuza, benim hoşuma gidiyor.
Ne oldu? Buraya köpekler giremez. O yüzden mi iki saattir burada bekliyorsun?
Dünyada kimseye Allah'tan başka biat etmem. Rabbime biat ederim.
Aya aya. Bang bang bang, ay.
Önünden geçenlere neden omuz atıyorsun ya? Amına koyduğumun karısı seni. Önünden geleni neden omuz atıyorsun ya? Gerizekalı. Ve kadınların kısa etek giydiklerinde güzel, kendilerini güzel ve seksi sanması. Bak bu tik amına koyduğumun TikTokçularında bu var ha. Böyle etek şort giyince kendilerini güzel sanıyorlar.
Oğlum, sana telefon aldım. Bak hem de iPhone altı S. Allah Allah, çocuk delirdi lan.
Oy korona korona çıktın dünya turuna. Oy korona korona çıktın dünya turuna. Bize gelsen ne yazar maske taktık buruna. Bize gelsen ne yazar maske taktık buruna.